Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ağızda dağılan kıyır kıyır harika bir elmalı kurabiye yapacağız. Bunun için ben 4 tane küçük boy elmamı rendeledim. İçerisine 1 tatlı kaşığı tarçın ve 2 yemek kaşığı şeker ilave ettim. Biraz kavrulduktan sonra da yarım bardak ceviz ilave edeceğim. Eğer elmalarınız büyükse 2 adet kullanabilirsiniz. Vereceğim ölçülerden bir tepsi elmalı kurabiyemiz çıkacak. Eğer dilerseniz 2 tepsi yapmak için ölçüyü 2'ye katlayabilirsiniz. Evet, elmamızı pişiriyoruz öncelikle. Elmalı kurabiyemizin hamurunu yoğurmaya başlayalım. Bunun için 125 gram margarin, dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı şeker ve 3 yemek kaşığı nişastamı ilave ediyorum. 1 paket hamur kabartma tozu, biraz da un ilave edip yoğurmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Kıyır kıyır bir hamur oldu. Bunun için 2,5 su bardağı un kullandım. Çünkü 3 su bardağından bu kadar arttı. Bardağım 250 milimlik. Sizler 200 milimlik bardakla 2,5 bardak un ilave edebilirsiniz. Yine de kontrollü ekleyin. Un çeşidine göre değişkenlik gösterebilir. Hamurumuz hazır. Şekillendirmeye geçiyoruz. Hamurumuzu iki yağlı kağıt arasına alıyoruz ve merdane yardımıyla açıyoruz. Şekillendiricimiz ile kesiyoruz. Hazırladığımız elmanın içine kurabiyelerimize koyuyoruz. Evet, bu şekilde kurabiyelerimizi kapatıyoruz.
Gördüğünüz gibi tam bir tepsi kurabiyemiz hazır. Şimdi 180 derecede 15 dakika kurabiyelerimizi pişireceğiz. Kurabiyelerimiz pişti. Üzerlerine fırından çıkar çıkmaz pudra şekeri serpiyorum. Evet, pudra şekerlerimizi serptik. Sunum tabağımıza alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz harika oldular. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.